Yapma Duryodhan.
Hayır, sakın. Bugün benim işime karışma. Yeter artık. Bu pandavalar artık çok oldu. Kendilerini ne sanıyorlar ha? Yeter. Hem pandavaları hem de bu savaşı bir an önce bitireceğim.
İkinizi de hemen ve burada öldürmemek için benim hiçbir sebebim yok.
Bim!
Benim bir sebebim var Bhim. Evet var ama bu sebebi sana söylemeyeceğim şimdi. Senin yerine abin Yudhishthir'e söylemek istiyorum. Sen adalet için bir örnek teşkil ediyorsun. Böyle bir ahlaksızlığı senden hiç ummazdım.
Asıl ahlaksızlık yapan sensin. Sen bize göz göre göre ihanet ettin ve...
Kimseye yalan söylemedim, ahlaksızlık yapmadım. Sen unuttun herhalde nasıl olduğunu. Savaşın kuralları henüz belirlenmediği için yasak diye bir şey de yok şu an. İstediğimiz gibi davranmakta serbestiz. Ve yaptığımız her şey hakkımızdır, öyle değil mi? Hem kaldı ki biz ne yaptık? Biz misafirimizi iyi bir şekilde ağırlamaktan başka ne yaptık? Anne çok kıymetlidir, baba çok kıymetlidir, öğretmen çok kıymetlidir ama misafir de öyledir. Bunları sen okudun herhalde, değil mi? Söylesene. Cevap ver. Misafirimize iyi davranmak suç mu yani? Hem zaten bu adamcağız sana ihanet falan etmedi ki. Misafirimiz Vasudev'den kendini tanıtmasını istedi. O da cevap verdi. Ne var bunda? Dinle beni. Biz Şalya'ya hiç baskı yapmadık. Hiç yapmadık. Hayır, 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 hayır. Ona zerre baskı yapmadık. Bilakis misafirperverliğimizden memnun kalınca bizimle birlikte olmaya ve bizim yanımızda durmaya söz verdi kendisi. Kendi verdi. Ama ben bugün çok üzgünüm. Çünkü sana kimin haklı olduğu konusunda ders veriyorum.
Yoksa senin ağzından hak kelimesi mi çıktı Gandhar kralı?
Senin hak ve günah konusunda akıl vermene çok şaşırdım. Adalet kavramını her durumda ihlal etmiş olan birinden, hem de sarayda, hem varisin seçiminde, hem zar oyununda, hem elçiyi karşılarken. Bir de şimdi kalkmış ders mi veriyorsun Gandhar Kralı?
Ondan başka ne beklenirdi şaşırmadım. Şimdiye kadar bize yalan ve dolandan başka ne öğretti ki? Bundan sonrası amcama kalmış. Savaşta hangi tarafta olacağını o söyleyecek.
Aynı soruyu ben de soruyorum. Ama karar vermeden önce çok iyi düşünmeni istiyorum. Bir kral için kendi kurallarına karşı gelmenin ne kadar onur kırıcı olduğunu unutma, olur mu? Sakın unutma. Bir kral olarak sözünü tutmazsan halkın sana nasıl itimat edecek? Senin arkanda nasıl duracak söyler misin? Nasıl? <laughs> Halkının karşısına nasıl çıkmayı düşünüyorsun? Harpte kimin tarafında olacaksın? Verdiğin sözün mü yoksa yeğenlerinin mi yanında?
Şeyh Nakul, beni affet lütfen. Başka hiçbir seçeneğim yok. Sözümü tutmak için kuruların yanında olmam gerekiyor.
Tamam amca, öyle olsun. Biz de sana saldırmak için hazır olacağız, bunu bil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.